Merhaba arkadaşlar. FNAF oynayacağız ama ve lakin kamera yok. Yani kamera olmadan yapacağız sadece. Hemen girelim. İşte ne diyor Freddy Fazbear, işte pizza falan diyor işte. Öyle bir mükemmel diyor. Sarı tavşanımız sizi öldürebilir falan bir şeyler diyor. Bu arada uydurdum. Şimdi kameraya bakmak yasak olduğu için birazcık zorlu anlar da yaşayabiliriz. Sadece buraya bakıyorum.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to
Abi sadece yani sadece e, şeylere bakabiliriz. Kameradan bir bakma hakkımız var ki zaten bakmayacağım. Yani bir, bir hakkımız var sadece. Şu an ben sadece nerede buraya bakabiliyorum. Başka da bir yere bakamıyorum. Şaka şaka. Öylesine açtım. Başlıyor şimdi challenge. üç, iki, bir başladım. Evet bakalım. Bu arada elim yanlışlıkla gidebilir kameraya. Şu var ya çok çok gerginim ha. Aa, şuna yaparsan. Haydi bakalım çıkalım, cupcake'i duruyor. Ben sürekli buraya falan bakıyorum. Ha bak yine yine gidiyordu elim. Hadi bakalım biraz sonra. Şuraya bakabilirim sadece. Şu an bir hakkımız vardı. O da bitti. Yani niye challenge başlamadı falan diyebilirsiniz mi? Üç birden sonra başlayacaktı. Ben işte sadece yerlerine bak. Şu an çok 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 heyecanlıyım. Ben, ben konuşmayı unuttum. Ben sadece bakıyorum şu an. Hepsine bakıyorum. Şu an kameralar hiç, hiç bakmadım şu an. Aa şu elemanlar, şu elemanlar, şu elemanlar. Bu zaten bu. Gelme sesleri duydum ben. Bakıyoruz.
Şu an var ya çok tedirgin oldum. Hep buraya falan bakmak istiyorum. Şarjı da biterse sıçtık. Freddy zaten son vuruş yapacak bizi. Abicim ama artık hadi. <laughs> Ben şu an sadece buraya da bakıyorum. Abi yanlışlıkla yemin ederim oraya gidiyorum. Umarım seni benden de çalmış. Hadi iki ile üç atlatırız da dört de beş var. O o günlerde ben sıktım. Öyle sıktık ki. Ben çok şanslıyım. Şu an bunlar dans ediyor. Tamam. Yürüme seslerini duydum. <laughs> Oh shit bro. Şu an içlerinden biri ayrıldı. İki. <coughs> Ooo shit. Geçtik ya. Lan oğlum bir, bir, bir tane gecesi beş dakika oldu. Saat on iki. Tamam bak bakacağım. Yine kapattık her şeyi ekran. Ama rahat niye söyleyeyim mi? Şu an sadece tek yapmamız gereken.
Hello? Hello? Well, if you're hearing this and you made it to day two,
Reis ben seni yine yüzüne kapatıyorum. Ya dans ediyor. Bak yok çok. E bak bir de şey ee, abi üç ile dörtte ne yapacağım ben? Bir de beş var ya. Ben sadece buraya bakıyorum. Biri, birileri hareket falan yaptı.
Şu an rahat olacağız. Sadece tek arkadaşlar. Ama bu ikisini yapmak bile kamera da yok yani. Bayağı sıkıntı bu arada. Kamera olmadan yani açabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapacağım? Ben şu an kendimi çok rahat hissediyorum. Yine Freddy, Freddy'nin sesini duyuyorum. Evet. Gelmiş. Şu an beni sırada bir kameraya da bakmıyorum ya yani. O taraftan da tutup buraya gelmez. Öldüğüm anda video biter. Sen şu an üç dersini bitirdim. Ne olduğunu zaten biliyorsunuz. Sesini birazcık kısacağım çünkü ses, sesim gelmiyor. Şu an şarjım yüz. Ama bak şöyle bir çıkma durumu da var. Foxy'nin yani gelebileceğini tahmin edemiyorsun. O yüzden hep kapıyı şey e, böyle tutacağım. Ne diye sormayın zaten biliyorsun nedeni. Kim geliyor? Kim geliyor? Kimse gelmedi.
E bir de Foxy kapıyı da tekmeliyor ya mesela yani. Arkadaşlar bu arada Foxy kapıyı tekmelerken yani şey ee, saymayalım. Şu an sadece kamerayı açacağım demiştim ve evet. İlk üç geceyi de atlattık. Üçte birazcık atağa çıkıyorlar yavaş yavaş. Ve geldik bakalım.
Hello, hello. Hey, you're doing great.
Ya kes. Umarım Foxy gelmez ya. Böyle dediğim için gelecek orayı. Şimdi Foxy geldiği anda ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz ama yani ee, zaten kapıyı direkt açsam direkt saldıracak böyle. Böyle bakacak sonra da böyle po. O anda da şey yapabiliriz ama şey ee, Foxy mi geliyor? Foxy gel la. Bence arkadaşlar bir C'ye bakma hakkımız olsun. Ya oğlum ben niye küfür ediyorum? Ama kamera yok dedim. Ama yani kamera sadece iki hakkımız. Şu an sadece tüm gece bir, bir C'ye bakabilirim. Ben bir C'ye bakıyorum. Foxy. Foxy çıktı çıkacak yani. Çıkacak duruma gelmiş Foxy. Foxy'ye bakacağım bize. Sürekli Foxy'ye bak. Ben Foxy'ye bak. Hala böyle. Şu an gece üçteyiz.
Şu an kapıyı kapatmayı bile düşünmüyorum. Yanımda. Oğlum bunlar ışınlanıyor. Satayım. Ee. Hocam şey ee... Hocam biz beşinci gece, gecede sıçtık galiba. Sadece buna bakıyorum ben de. Evet de Freddy'ye bakma hakkımız olsun. Hmm, satayım. Of, çok çıktı çıkacak ha. Hazır, hazırda bekliyor şu an. Sadece tek yapacağım bile. Şeyim bu. Abi sen gelmesen olmaz mı? Ağzını yüzünü görüyorum zaten. Arkadaşlar şimdi diyebilirsiniz ki yorumlara abi bir yürü git ya, korkak mısın abi, kendine güven bırak diyebilirsiniz de bakın ikisine bakmak zorundayım. Çünkü bu elemanın ben burnuna sürekli basmıyorum yani ve Freddy'nin en nefret ettiği şey burun, burun, burnuna basılması. Bu yüzden de yani Foxy'ye de bakmak zorundayım arkadaşlar biraz. Oho. Shit. Sıçtık arkadaşlar. Şu an beşinci gecede miyiz? beşinci beş, dört. dörtte miyiz? beşte miyiz? Lan ne? Night, night. Night dörtteyiz. Foxy direkt sal. Yani animatronikler içinden bile az.
Hello, hello, hey, hey, wow, day four.
Sadece Foxy'ye bakıyorum. Fox kabinin
I knew you could do it. Uh, hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's it's been a bad night here for me. Um, I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did.
on beş dakika oldu Her türlü bitireceğim için zaten. Oyunun da on beş dakika. Ada sadece Foxy'ye bakmak hakkımız olsun. Ana. Foxy şu an çıktı çıkacak. Sürekli Foxy'ye bakıyorum. Ne diye sorabilirseniz Freddy'ye de bakıyorum, Foxy'ye bakıyorum. Adam harekete geçti. Sıçtık, adam harekete geçti.
Şu an ikisine bakabilirim diyecektim de. Ama şimdi iyi mi yani? Foxy eğer bir C D ile çıktıysa ayrıl. Abicim sen de abartmıyor mu yani? Abartmıyor musun sen de reis? Yine geldi. Yine geldi. Lan saat daha iki iki. Abartma. Eşşoğlu eşek. Çıktı çıkacak daha bakabilirim. Sen buna basabiliyor musun? Senin, senin. Aa. Buna basamıyorum. Freddy'yi seç. Lan ben niye ananı? Ne yaptım oğlum ya? Arkadaşlar tamam, şu an suçumu kabul ediyorum. Tamam mı arkadaşlar, beni bu seferlik affedin. Sadece ee, üç hakkım olsun. Sadece üç hakkım ve şu an ben ikisini de yedim. <laughs> Reis gözüküyor şu an. Şu an o Chica'ya baktığım alanı saymayın arkadaşlar. Saat üç. Hemen hemen Freddy'ye bakıyoruz. Çıktı. Çıkacak. Oğlum. Evet. Altıma sıçtım bu. Lan ne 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 kapıda bekliyorum lan? Allah'ım benim. Mükemmel. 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 Hala burada hazırda bekliyor şu an. Ne yapacağım? Freddy'yi nasıl atlatacağım ki ben oğlum? Burada burada. Ee, ee, Freddy gelme Freddy. <laughs> Freddy gelme. Gelme üstüme gelme. Şu an sıfır hakkı kaldı. Mükemmel. Şu an onun içine sadece böyle yapacağım. Başka yapacağım da bir şey yok.
As. Abicim neredesin sen? Arkadaşlar ee, neyse. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bu arada. Ben ee, şey ee, üç hakkım olduğunu unutmuşum ve videoda şu an girişine dediğim şeyi de unutmuşum. Arkadaşlar ceza olarak ne yapacağız söyleyeyim mi? Lan gargan eşşoğlu eşek. Korkuyorum lan ben. Kapat lan telefonu. Telefon. İyi gidiyor oğlum. Yorum falan gelmiş mi lan bari ona bak. Çekil çekil. Önümden çekil. Çekil çekil. Önüne çekilin lan. Benim bu mal kafamın dalgınlığından unutmuşum arkadaşlar. Bu arada o zaman nasıl Freddy ile Foxy'ye sadece bakayım yapayım demiştim. Diyebiliriz ki o şöyle. Ee, arkadaşlar ya da ben tüm gece sadece bunu yapacağım. Sadece bunu. Hiçbir şey değil. Sadece kapıyı. Lan saat daha bir bir. Eşşoğlu eşek. Saat daha bir. Abartmıyorum. Ağzına tüküreyim. Şu an Foxy'nin nasıl bir durumda? Ne? Sadece ikisine bakacağım. Freddy ile Foxy'ye. Ceza olarak da Freddy gelirse hiçbir şey yapmayacağız. Biz yemesini isteyeceğiz sadece. Hadi. Oğlum bir yürü git. Ee, geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor. Oğlum buradalar.
Bir C'de işte. Sıçtık ki. Sıçtık. Sıçtık sıçtık. Biz öyle bir sıçtık ki. Sen sadece tek yapacağın şey bu. Artık ayrıl. Lan bir git ağzına tüküreyim ya. Abi saat üç ve şu an bunlar böyle. Yine bu da çıkacak duruma gelmiş. Abi biz fena sıçtık. Kapat şu kapıyı. Kapıyı. Biz fena sıçtık. Var ya biz öyle bir sıçtık ki şu an. Şu an biz öyle bir sıçtık ki adam burada ağzına tüküreyim bize bakıyor. Ne yapacağız? Ne olur ne olur bize. Ne olur. Bir de yok yani. Eleman da gözükmüyor. Allah. Abi yüksek gelme. Sen de gelme. Şu sadece bunu yapıyorum. Ona bakacağım şu an. Reis gelmesin. Foxy nerede? Şu an her an beş olabilir. Her an beş olabilir yani şu an. Foxy çıktı mı? Çıktı mı Foxy? Foxy, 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 Foxy. Ağzına sıçacak Freddy, sen git. Ağzına sıçacak Freddy, sen git. Kabinine geri dön ağzına sıçacak Freddy. Bence sen geri dön kabinine. Hiç çıkma oradan. Çünkü en güçlümüz burada. Oh, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ve bitirdik. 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 Yes. Arkadaşlar bay bay, video bu kadar.